Evin her yerinde aynı kalitede internet bağlantısı alamıyor musun? Odadan odaya internet hızın değişiyor mu? TP-Link Mesh cihazıyla tüm bu sorunların üstesinden kolaylıkla gelebilir, evin her köşesinde aynı hızda ve kalitede internete bağlanabilirsin. Öncelikle kutunun içeriğine bir bakalım. Wi-Fi menzil artırıcısı, Deco E4R Router, güç adaptörü, Ethernet kablosu. Şimdi kurulum aşamasına geçebiliriz. Nasıl mı? Önce router'ı elektriğe bağla. Ethernet kablosuyla modem ve router'ı birbirine bağla. Mobil telefonundan TP-Link Deco uygulamasını indir. E-posta adresine uygulamaya kaydol. E-posta adresine gelen aktivasyon linkini tıkla ve telefon uygulamasında oturum aç. Deco modelini seç ve yönlendirmeleri takip et. Deco'nun üstündeki mavi ışık yanıp sönüyor mu? Şimdi Wi-Fi'den Deco'nun ağına bağlan. Deco'nun Wi-Fi ismini router'ın altında bulabilirsin. Cihazı konumlandıracağın alanı seç. Bağlantı türünü seç. Bağlantı ismi ve şifreni oluştur. Burada 2-3 dakika bekleyebilirsin. Deco ağınız şimdi çalışıyor ekranını gördüysen tamam. Hadi mobil uygulamadan menzil arttırıcısını sisteme dahil edelim. Şimdi menzil arttırıcısını evde internetin çok fazla çekmediği alandaki bir fişe tak. Uygulama üzerinden Mesh ağına yeni ürün dahil et seçeneğinden M3W isimli menzil arttırıcıyı seç. Evine benzeyen düzeni seç. Yönlendirmeleri takip et. Menzil arttırıcısını konumlandırdığın yeri seç. Tebrikler! Kurulumu tamamladın. Detaylı bilgi için Millenicom.tr. Artık tüm evde roket hızındasın. Keyfini çıkar.